Merhaba arkadaşlar, Açık Öğretim Lisesi e, Aralık sınavlarının sonuçlarıyla alakalı durumu şimdi sizlere paylaşacağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi sizlere söylemek istediğim bazı durumlar var. Biliyorsunuz ki e, birçok öğrenci Aralık sınavına girdi ve artık sonuçları bekliyor. Peki sonuçlar ne zaman açıklanacak? Arkadaşlar sınav biteli yaklaşık e, bugün itibariyle yedi gün oldu. O yüzden e, şunu söyleyelim, bir iki üç gün içerisinde en kötü otuz bir Aralık'a kadar, yani aralığın sonuna kadar sınav sonuçları açıklanacaktır muhtemelen. Çünkü bu zamana kadar olan sınavlarda, online olan sınavlarda sınavlar bittikten on gün içerisinde, bakın on gün içerisinde açıklandı. Ve şu anda da sınavın üstünden yedi gün geçtiğinden, e, geçtiğinden dolayı sınav sonuçları, e, bu ayın sonuna kadar açıklanmış olacaktır diye düşünüyoruz. Bundan önceki sınavlara göre ki muhtemelen de açıklanmış olur arkadaşlar. Açıklanmazsa da ne olur? En kötü işte bir Ocak'tan beş Ocak'a kadar açıklanır. En kötü bu da yani. Ama muhtemelen Aralık ayı içerisinde sınav sonuçlarınız açıklanacaktır ki açıklandığı gibi bizler zaten sizlere, e, kanalımızda belirteceğiz. O yüzden yapmanız gereken sadece abone olmak. Şu anlık durum bu şekilde. Sizlere Mart sınavı konusunda da yine, e, ayrıntıları aktarmaya devam edeceğiz. Yeni yaşanan tüm gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Sizlerin yapması gereken beğenip abone olmak arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Aktaracaklarımız bu kadar. Peki ben bir de şunu sormak istiyorum. Sizin sınavlarınız nasıl geçti? İyi mi geçti? Kötü mü geçti? Bunu da bir yorumlarda belirtin. Biz de bir görelim. Yani umarım iyi geçmiştir sınavlarınız. Ee, bunu da bir belirtirseniz çok memnun oluruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda da yine sizlerle beraber olacağız.